Amasya'da bugünlerde tatlı bir heyecan var. Dünyaca ünlü misket elması motifleriyle süslü bin sekiz yüz yıllık elmalı mozaiğinin restorasyonunda sona gelindi. Mozaiğin ziyarete açılması için geri sayım başladı.
altı yıl önce yapılan kazıda bulundu. bin sekiz yüz yıl öncesine Roma dönemine ait olduğu anlaşıldı. Amasya'ya ait dünyaca ünlü misket elmasının motiflerinin yer aldığı Elmalı Mozaiği'nin restorasyon çalışmalarında sona gelindi.
E, çok boyutlu bir mesele. E, farklı zamanlarda farklı çalışmalar yaptırıp e, yapıp daha sonrasında e, çalışma yaptığınız parçaları dinlendirmeniz gerekiyor. Kurumalarını beklemeniz gerekiyor. Ancak işin son aşamasına geldik.
Mozaiğin bazı parçalarında elma ağaçları ve kuş figürleri dikkat çekiyor. Restorasyonla günden güne iyileştirilen parçalarla ortaya çıkan mozaik bin sekiz yüz yıl öncesinde de Amasya'da elmanın önemli olduğuna işaret ediyor. Amasya Arkeoloji Müzesi'ndeki Elmalı Mozaiği'nin dört ay içinde ziyarete açılması planlanıyor.